Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Ne oldu lan? Niye moraliniz bozuk gibi sanki? Karadeniz'de gemileriniz mi battı?
Ya abi, elmas fiyatları yüzünden Transformers etkinliğine yükleme yapamayacağım. Çok pahalı. Ondan dolayı bir tık canım sıkkın.
Batuhan sana ne oldu kardeşim?
Ben de Tigreal'ın Haziran yıldız üyeliğini istiyordum. Elmas fiyatları da artınca kalacak gibi duruyor.
Lan oğlum sıkmayın canınızı ya. Mobile Legends ekonomi dolar ayağına elmas fiyatlarını arttırdı. Onların doları varsa sizin Osman Bülbül'ünüz var ya. Dert etmeyin arkadaşlar. Yeni bir Mobile Legends videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlere çok güzel haberlerim var. İki farklı çekilişimiz olacak. Hem Transformers jetonları ile ilgili hem de yıldız üyelikle alakalı. Çekiliş detaylarını verdikten sonra da Transformers etkinliklerinde bu alanda çevirmeler yapacağız. Bir de şurada kazımalar yapacağız. Bir iki hesaba gireceğim. Bakalım bizleri neler bekliyor. Güzel kostümler çıkartabilecek miyiz? Çevirmeler sonucunda neler elde edeceğiz? Önceden görmüş olacaksınız ama öncesinde çekiliş detaylarına gireyim. Şu an ekrana bir görsel yansıttım. Bunu biliyorsunuz zaten arkadaşlar. MLBB X Transformers jeton etkinliği. Burada hesaplarınıza 250 elmas yüklemeniz gerekiyor ki bütün jetonları toplayıp 17x çevirme yapasınız. İşte burada ben devreye giriyorum. Hesaplarınıza 250 elması ben yüklüyorum. Hesaplarınıza çevirmeleri yapıp en iyi kostümleri sizlere çıkartmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu çekilişe katılmak için yapmanız gereken hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Osman Bülbül Discord sunucusuna geliyorsunuz. Bu videonun açıklama kısmında Discord sunucumun linki var. Discord sunucuma geldiğinizde sizi böyle bir ekran karşılayacak. Kayıtsız diye bir alana düşeceksiniz. Bu alana düştükten sonra sağ tarafta sunucu modlar, adminler falan oluyor. Buradan herhangi birini et işaretini kullanarak etiketleyebiliyorsunuz ya da normal yazsanız da örnek veriyorum kayıt alır mısınız diye yazarsanız şöyle buradaki arkadaşlar sizi görür ve kaydınızı alır. Kaydı alırken muhtemelen size kayıtsız ses diye bir alan var. Buraya tıklayıp giriş yapmanızı isteyecekler arkadaşlar. Daha sonra yetkili buraya gelecek ve sizinle konuşup ses teyidi aldıktan sonra size gereken yetkileri verecek. Daha sonrasında şu aşağıdaki bütün menüler size gözükecek arkadaşlar. Bakın şuraların hepsi size gözükecek ve Discord sunucusuna başarılı bir şekilde giriş yapacaksınız. Genel sekmesinin altında çekiliş etkinlik diye bir alan var. Buraya tıkladığınız zaman Görüyorsunuz arkadaşlar, 19 Mayıs'a özel bir çekiliş başlatmıştım. Hala hazırda devam ediyor. Buraya geliyorsunuz, şu emoji var ya alt tarafta. Buna bir kere bastığınız zaman çekilişe katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Sıradaki çekilişim Tigreal Yıldız Üyelik çekilişi. Haziran ayında Tigreal Yıldız Üyelik kostümü gelecek. Bu çekilişe katılmak için yapmanız gereken, bu videoya like atıyorsunuz. Bu videonun yorum kısmına ID ve sunucu numaranızı yazıyorsunuz. Şuna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bana bir soru soracaksanız bile ya da videoya eleştiri ya da iltifat yapacaksanız bile muhakkak her cümlenizin sonuna ID ve sunucu numaranızı ekleyin. Çünkü bu videonun yorumlarını taratıp kazanan kişileri belirleyeceğim arkadaşlar. O yüzden buna dikkat etmeniz gerekiyor ve kanalıma abone değilseniz abone olup zili açmanız gerekiyor. Bu efsane çekilişler için bu videoya bolca like istiyorum. Bunlar inanın başlangıcı arkadaşlar. Daha hiçbir şey yapmadım. Bu çekilişler başlangıç. Birlikte büyüyeceğiz ve daha büyük çekilişler olacak. Umarım çok güzel şeyler göreceğiz hep birlikte. Şimdi hızlı bir şekilde Transformers etkinliği çevirmelerine geçelim. Şöyle Transformers etkinliğine gelelim. Şuradaki görevleri toplayalım arkadaşlar. Burayı biliyorsunuz zaten. Şu küplerden biriktirip ödülleri alacağız. Şöyle hızlı bir şekilde devam edelim. Görevlerimizi topladık. Ödüller kısmından da arkadaşlar ödüllerinizi alabilirsiniz. Ben yerinizde olsam biriktiririm. Şu alttaki ödüllere saklarım arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi gelelim Transformers etkinliğine. Burada çevirme yapacağız. Biliyorsunuz günlük indirimli çevirmeleri yapmak çok önemli. Bayağı bir karlı oluyorsunuz. Şu an biz bir tane çevirdik. Bir de 10x'lik çekiliş var. Bunu da yapacağım arkadaşlar. Sonra her gün tek tek yaparak en uygun fiyata Transformers kostümlerini alacağım. Şu an Roger'ı aldık. Görüyorsunuz. Zaten ilk onluda garantiydi bu kostüm. Güzel abi. Şu an iki tane Transformers kostümümüz eksik kaldı. Benim hesabımda da full kostümler olduğu için çok kolay olacak benim için arkadaşlar puan biriktirmek. Bakın şu an 32 puan Lesley'den verdi gördüyseniz. Bingo'yu da nereye attı? İkinci sıraya attı arkadaşlar. Algoritmayı da ekrana yansıttım. Bingo algoritmasını. Ekranı durdurup buradan SS'ini alabilirsiniz. Tamam diyoruz arkadaşlar. Bir bilet verdi bize çıkan kostümlerden dolayı. İki tane kostüm çıkarttık. Tamam dedik. Bu hesapta ücretsiz çevirmeleri yaptık. Bilet bir tane var. Onu da kullanalım. Şöyle çevirelim. Kalmasın. O Digi Special 22 puan verdi. Tamam diyelim. Güzel. İşte tüm kostümler olunca böyle oluyor arkadaşlar. Puan kasabiliyorsunuz. Bonus jeton kısmına gelelim. Burada da çevirme yapacağız ama şurayı bir görmek istiyorum. Çekiliş ödül havuzu.
Tamam. Şunu alalım abi. Sıkıntı yok. Bunları da zamanla alacağız zaten. Şimdi bonus jeton kısmına gelelim. Buradan bakın. 50 elmasa bir tane bilet aldım. Bilet aldığım için bir tane kazıma şansım var. Ekranda görüyorsunuz. Şuradan 175 elmasa indirimli olarak bir bilet daha aldım. Bu biletlerle Transformers etkinliğinde çevirme yapacağım. O biletleri aldığım için de kazıma hakkı veriyor. Şuradan bir tane daha alıyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane daha alıyorum. Bitti. Şimdi burada 450 elmaslık var. Bundan da alabiliyorsunuz ama bunu ben şimdi almayacağım. Bu biraz fazla arkadaşlar. Bunu alacağına günlük ücretsiz çevirme yap. Daha mantıklı geliyor bana ama ihtiyaç duyarsam alacağım. Şu an 4 tane kazıma hakkım var burada. Bakalım kazıma yaptıktan sonra şu ödül havuzundaki kalan 2 Transformers kostümünü alabileceğim mi? Şans abi bu işler belli mi olur? Kazıyalım. Aga be, megafon çıktı ya. O da varmış ya. Tamam, 3 tane daha hakkım var. Hadi oğlum. Bu ne lan? 7 günlük grafiti. Ne yapayım grafiti ya? Ha, bu da var bende, Optimus Prime. Tamam. Oğlum güzel bir şey ver lan. Ödül havuzunda ne var? Ne bileyim, üstü ışınlanma ver lan. Bir şeyler ver. Aha yine megafon verdi. Hepsi bende varmış arkadaşlar. Şunu da alalım. Tamam. Burada çevirmeleri yaptım. Şimdi ücretsiz biletlerimi kullanacağım etkinlikte. Hemen etkinliğe gelelim. Bakın 4 tane biletim var. Hemen şöyle çeviriyorum. Belki yüksek kostüm atar. Bir şey olur. Puanım. Aha. Bak CYC'nin kostümünden 10 puan da aldık. Buradan bize bir bilet verecek. Onu da attı sağ tarafa. Tekrar 4 oldu. Bir daha çeviriyorum. Eğer şöyle epik falan çıkartırsak daha yüksek puan. Bir daha diyelim abi. Hemen şöyle yapalım. Oy, spesyal 22 puan daha aldık. Bir daha diyoruz. Şu an sonak bir kostüm daha gelirse. Gelmedi arkadaşlar. Tamam. Bir hakkım daha varmış. Devam ediyorum. Hadi lan bir kostüm ver. Tüh, vermedi arkadaşlar. Tamam. Şu anda 7 çevirme yaptım. Yani ben çok rahat, çok uyguna bu kostümleri alabileceğim arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Şimdi hemen şuradan da şu ödülümüzü alalım. Çevirme yaptıkça buradan büyülü çark iksirlerini toplayabileceksiniz arkadaşlar. Şu anda arkadaşımın hesabına giriş yaptık. Elmasları yüklemiş o da. Hemen onda şöyle gelelim etkinliğe abi. Şuradaki görevleri toplayalım hızlı bir şekilde arkadaşlar. Çevirmeleri de yapacağım. Şu kazı kazanları da alacağım arkadaşlar. Şöyle alalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım. 3 bilet buradan aldık. Hemen kazı kazanı yapalım. Bakalım ne gelecek. Kostüm geliyormuş. Yok.
Abi şans yok ya. Buradan adamlar bir sürü kostüm çıkartıyor. Baksana adam Optimus Prime kazandı diyor ya. Megatron kazandı diyor ya. Kafayı yiyeceğim. Biz niye kazanamıyoruz? Adamlar yoksa buraya göstermelik mi atıyor? Baksana. Kazanılan kostümlere bak. Tebrikler tebrikler. Bize de ver. Ha, megafon bize. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Hemen etkinliğe dönelim. Burada şimdi ne yapacağız? Haklarımız var. Onları bir kullanalım. Sonra tam çevirme yapacağız. Ne verdi burada? Silvana verdi. Puan aldık. Bir tane daha çevirelim. Sonra bir hakkımız daha var. Şeker verdi. Bir daha çevirelim. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi buradan hemen 10x'imizi yapıyoruz. Roger kostümü garanti gelecek. Evet. Roger'ın kostümünü aldık. Yanda neler var? Onları merak ediyorum. Diğer kostümleri. Hemen tamam diyelim. Oy tamam. Saklı heykel vermesi daha iyi oldu. 1, 2, 3 tane de kostüm verdi. 40 puan oldu. 3. sıraya attı algoritmayı. Bingo'yu 3. sıraya attı. Tamam. Bir tane de 10x yaptığımız için verdi. Onu da kullanalım. Eğer kostüm gelirse, olan bir kostüm geldi arkadaşlar. Guinevere attı. Tamam diyelim. Bir tane daha çevirelim. Şu an 8 oldu burası. Oo, yine kostüm verdi. 15 oldu. Güzel arkadaşlar. Şuradan da ödüllerimizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Umarım sizlere rehber olmuştur. Çevirmeleri yaptık. Nelerin çıktığını, her şeyi tüm detaylarıyla gördünüz. Videonun başında da söylediğim gibi Transformers etkinliği için MLBB X Transformers jetonu etkinliği gelecek. Bu etkinlik için 5 kişiye 250 elmas veriyorum. Bunun dışında Tigreal Yıldız üyelik kostümünü yine 5 kişiye hediye ediyorum. Yapmanız gereken bu videonun yorum kısmına ID ve sunucu numaranızı yazmak. Sizlerden bolca like istiyorum. Kanalıma abone olmanızı istiyorum. Bildirimleri açmanızı istiyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.